Hangisi?
Bak.
Ha, gördüm.
Gördün mü? Ay.
Havada yürüyor.
Bir şey söyleyeceğim. Nereye yaptın?
Bir de cam alalım kanka. Ben cam alıyorum hemen. Camları da ben yapacağım. İki tane cam alacağım. Gidiyor geliyor değişmez ki. Ben de aynı anda camları yapayım.
Ha, dur bir dakika, şeye bakacağım.
Evet arkadaşlar, böyle
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14.
ben de arkadan devam ediyorum. Camimiz biraz büyük olsun.
Dur lan. Ben de reklama girdi lan. Lan arkadaşlar özür dilerim, reklama giriyor arada sırada. Bu reklam olmasın, özür dilerim arkadaşlar. Bu reklam gibi saymayın.
Kesinlikle
Kesinlikle bizim reklamımız değil.
uzunluğu biraz daha uzun yapalım bak. Değil mi?
Dur lan. Dur say kanka sen. Ben de.
Kanka saymaya gerek yok ya.
Kanka.
Zaten eşit olur, merak etme. Yanlardan yapacağız ya, eşit oluyor. Sen merak etme.
Ben şöyle kapı yapıyorum.
Kapı. Kapı. İki tane kapı olacak değil mi? İki tane kapı oluyor.
Aynen.
Evet arkadaşlar, işte <laughs> önceki videomuzda şamataydı. Bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atın arkadaşlar. Like atın, like atın, like atın. Gerçekten çok uğraşacağız. Bazı yerlerde keseceğiz arkadaşlar. Şimdi ben kesiyorum arkadaşlar burayı.
Ben de kesiyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Başlatıyor. Arkadaşlar devam ediyoruz. Minare yapmaya. Arkadaşlar değişik bir şeyler oldu benim oyunum. Kaan da giriyor. Heh, şimdi. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şöyle bildiğiniz gibi hemen şurasını yaptık. Yavuz şu ince camlardan al, camları yapalım kanka. Tamam mı?
Ama çok da cam koymayacağız ha.
Biliyorum.
Ben halı alıyorum kanka, direkt altı yapacağım ben.
Kanka sen cam al.
Artık yürüyebiliriz kanka.
Sen camı yap.
Ben hemen halı koyacağım.
Yok kanka, ben daha.
Halı alıyorum.
Kanka hangi renk alalım biliyor musun?
Kırmızı ve beyaz.
Kırmızı, beyaz falan filan.
Türkiye'ye göster.
Kırmızı değil mi? Sonra bir tane de beyaz.
Ben hemen yerleri kırıyorum kanka.
TNT ile hemen patlatalım.
Aynen. Sen hemen TNT al. Ben de o arada biraz kıracağım kanka. Ben halıları koydum kanka. Koydum.
Kanka sadece üst zeminini yap, tamam mı?
Tamam. Şey neredeydi kanka beyaz? Hı, gördüm. Arkadaşlar değişik sesler geliyorsa özür diliyorum.
Hemen şöyle TNT ile patlatalım. Oo,
Arkadaşlar biz susuyoruz ve yapıyoruz. Kanka benim yanıma gelsene nasıl olmuş diye.
bekle bir kanka.
Arkadaşlar diye sesler gelirse o iskelet sesi. Bizim sesimiz değil.
Hamur namur. Aa.
Dikkatli patlat. Ben o kadar halı koydum.
Evet, ben
Ay! Lan! Benim halıyı da patlattın.
Bu da geçer. <laughs>
Olsun, kazalar olabilir.
Bir şey yok arkadaşlar. Hepsi bir yerde da.
Hemen TNT ile patlatmak kolay. TNT'ci Kaan. TNT abi. <laughs> Benim lakabım bundan sonra TNT abi.
Ne ya he.
Yok öyle. He deme.
Dur dur. Ha. A, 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 a. Arkadaşlar bu videoyu like atıp abone olmayı unutmayın.
Unutmayın arkadaşlar.
Artık siz beni Kaan'ı tanıyorsunuz arkadaşlar.
Allah. Gel şuraya bir tane ateş koyuyorum. Orayı ışıklandırsın diye. Ateş bazı yerleri şey olmaz, orası patlamaz, merak etme.
Lan. Oy.
Ateş patladı ama.
<laughs>
Şuraya şöyle bir şey yapmak istiyorum. Orası patlasın. TNT ile patlatmak güzel oldu.
Lan. Benim yandan patlatayım. Oy. En azından benimkine bir şey olmadı. Kanka ben bunu ters maskeye benzettim.
Tamam.
Bu videoya like atıp abone olmayı unutmuyoruz.
Unutmuyoruz.
Bu TNT'yi de patlatmak istiyorlar.
Arkadaşlar durduruyorum. Tekrar başlayacağız. Arkadaşlar bu caminin diğer bölümü de gelecektir. Şimdi benimkine geçiyoruz ve benim orada da video çekeceğiz. Cami videosu. Ve arkadaşlar o videoya da çekeceğiz. Emeğimizin karşılığını almak istiyoruz arkadaşlar. O yüzden bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bu benim şehrim değil ama Kaan'ın şehri arkadaşlar.
Şehrimin son videoda gezdirsin Yavuz, değil mi Yavuz sonlara doğru? Gezdirsin.
Aynen.
Ya uğraşma bekle.
Arkadaşlar.
Ve bum. Yavuz oraya tırmalaydın iyiydi ya.
Uy, çok iyi.
İnce. Bayağı TNT harcadı.
Arkadaşlar şimdi yanımızda şey var.
Hello, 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 hello.
Arkadaşlar bu videoya like atmayı unutmayın ve görüşürüz.